Ramo 38. Yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Ramo, Doğu'yu kurtarabilecek mi? Ramo'nun, büyük bir tehlikede olan Doğu'yu kurtarmak için harekete geçtiği tanıtımda silahtarın dengeleri nasıl değiştireceği heyecanla bekleniyor. Ramo, vaktimiz yok. Doğu'yu ya şimdi kurtaracağız ya da hiç, sözleriyle harekete geçiyor. Ramo'nun, parayı silahtara teslim ettikten sonra kaptanı arayacağım, hallettik diye. Operasyonu Serdengeçtilerin yaptığı belli olsun, sözleri dikkat çekiyor. Kasabadaki insanları korumak ve kaybolan paraları bulmak için zamanı kısıtlı olan Ramo, harekete geçti. Büyük para sevkiyatına pusu kuran ve Cemil'in ölümüne sebep olan maskeli kişinin ise Boran olduğu ortaya çıktı. Ramo dizisine flash transfer. Renan Bilek Ramo'ya katıldı. Boran, Anar Dadaşov ile anlaşarak saldırıya geçmişti ancak olay sırasında paraları kasabalılara kaptırmıştı. Boran'ı suçüstü yakalayan ve izleri takip eden Ramo, paraları bulmayı başardı. Serdengeçtilerin akıl hocası Tezer İstanbul'a geldi. Üniversitede hoca olan kimliği ile Tezer Hoca'nın güvenini kazanan Şerif ise Tezer Hoca üzerinden bir tuzak kurarak Sarraf'ı yakaladı. Şerif'in konuşturmak için alıkoyduğu Sarraf, hiçbir şey söylemedi ve yüzüğündeki zehri içerek kendini feda etti. Doğu'nun annesini bulmak için harekete